Dünyada çelik üretiminin %70'i cevher ve kok kömüründen yapılıyor. %30'u, yaklaşık %28 küsürü de hurdadan yapılıyor. Türkiye'de bunun tam tersi var. Türkiye'de %71 yaklaşık hurdadan, %30 cevherden. Cevherden üretim yapan 3 tesisimiz var. Kardemir, Erdemir, İsdemir. Bu Türkiye'nin 3 tesis toplamda Türkiye'nin üretiminin %30'unu karşılıyor. Elektrikli ark ocağıyla hurdadan üretim yapan 22 tane tesisimiz var. Bu da %70'ini karşılıyor. Japonya dünyada Çin'den sonra en fazla çelik üreten ikinci ülke. Bildiğim kadarıyla söylüyorum. Cevherinin ve kok kömürünün tamamını ithal ediyor. Ama cevherden üretim yapıyor. Fakat dünyanın en iyi nitelikli çelik üreticilerinden biri. Biz de ne yapmışız zamanında? Habire elektrikli ark ocağına dayanmışız. Dünyanın hurdasını çekiyoruz ve onları eritip dünyaya satıyoruz. Türkiye'de de bu tam tersine, dünyada yani dünyanın tam tersine bir durumla karşı karşıyayız. Ve biz Japonya'nın hurdasını alıyoruz. Amerika'nın hurdasını alıyoruz. Sürdürülebilir bir şey değil. Dolayısıyla nitelikli çelik de üretemiyoruz. Erdemir, Kardemir ve İsdemir'in dışında. Yüklenmişiz uzun mamule. Uzun mamulden çok böyle kuruşlarla kar ederek ayakta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi bu yapıyı değiştirmek istiyoruz. Cevhere dayalı sıvı çelik üretimiyle ilgili yoğun bir çalışma yaptık. Ve istiyoruz ki cevhere dayalı sıvı çelik üretimi Türkiye'de artsın. Çünkü Türkiye'nin sanayinin sürekli ihtiyacı artıyor. Bu noktada yatırım yapmak isteyen insanlara uluslararası yükümlülüklerimizi de bozmayacak şekilde destek vermeyi sürdüreceğiz. Türkiye %70 cevherden %30 hurdadan üretim dengesine geldiği zaman Türkiye'nin kendi hurdası kendine yetecek. O zaman dünyadan hurda ithal etmek durumunda kalmayacak. Bu açıdan sektörü önemsiyoruz. Nitelikli çelik üretiminde de bizim Avrupa'nın lideri olmamız lazım.
Ta Kapıkule'den, Edirne'den Kars'a kadar, batıdan doğuya, kuzeyden güneye inşallah Türkiye'nin dört bir yanını demir ağlarla öreceğiz artık. Ve örmeye de başladık.
Bugünkü yüksek hızlı trenlerimiz, hızlı trenlerimiz ve belki 100 yıldan, 150 yıldan beri dokunulmamış olan o eski konvansiyonel sistemimizi baştan aşağı yeniden yeniliyoruz, yeni yatırımlar yapıyoruz. Bakınız biz iktidara geldiğimizde 10.000 kilometre demir yolumuz vardı. Ve bu demir yollarına neredeyse 100-150 yıldan beri dokunulmamıştı. Şu ana kadar biz 10.000 kilometrelik konvansiyonel demiryolu hattının tam 8.005 kilometresinin altyapısını baştan aşağı yeniledik. Raylarını komple yeniden döşedik. Bunlarla da yetinmedik. Elektrifikasyon ve sinyalizasyon projelerini başlattık ve şu anda çok yoğun bir şekilde elektrifikasyon ve sinyalizasyon projelerimiz devam ediyor. Önemli bir kısmı da tamamlandı. İşte Kardemir bu noktada bize çok büyük katkılar sağlıyor. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın da o dönemdeki Başbakanlığı dönemindeki talimatıyla Kardemir'imize özellikle ray alımı konusunda güvenceyi verdik. Ve biz Kardemir'in üretmiş olduğu rayları satın alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Daha çok işimiz var. Binlerce kilometre hızlı trenlerimiz için, yüksek hızlı trenlerimiz için raylı sistemleri döşeyeceğiz.
Olsun. Yani Türkiye'de olsun, bölgemizde olsun çelik noktası, yüksek katma değerli ürünleri dünyaya satan bir konuma gelsin. Bakın 2023 için 70 milyon.
Teşekkür ederiz efendim. Kardemir Anonim Şirketi'nin 5. yüksek fırın açılışını gerçekleştiriyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Az açalım arkadaşlar. Az açalım arkadaşlar. İstirham ediyorlar.
Maden kanallardan bir maden geldiği zaman şu an içinde maden yok. Şu an içinde odun ateşliyoruz. 300 tondan fazla odun var. 3 derecesinde kuruluyor. Birkaç gün sonra buraya şey koyacağız. Arkaya onlar istesin.
Gelin bakalım hep beraber bir fotoğraf çekelim.
Bu tarafta durun. Fırın arkamıza gelsin.
Şöyle gelin
Arkaya. Arkadaşlar geri alalım.
Mikrofon. Bizim Hamza da buraya gelmiş. Hamza Demir. Altan Demir biz onu şey yapmıştık. Hamza tanıyorsunuz değil mi Erdemir'de?
Evet, nasılsın, iyi misin? Şimdi değerli arkadaşlar, Burak kardeşimizin velisi 1 Ocak tarihi itibariyle Sayın Başbakanımıza bir mektup göndermiş. Ve Sayın Başbakanımız da bugün gelemedi. Özellikle bizden rica etti.
Evet efendim.
Bu kardeşimize bu araç temin edildi ve bunu aslında Başbakanımız verecekti bu Burak kardeşimize. Hayırlı uğurlu olsun.
Adına zat
Ama bir hafta içerisinde sağ olsun Sayın Başbakanımız gelen mektup üzerine talebini karşıladı. Ve bu kardeşimizin ihtiyacını giderdi. İyi misin şimdi?
Kullanabiliyor mu? Kullanabiliyor mu peki?
Evet, bu da evet, bunu da al bakalım. Evet. Hadi Sayın Bakanım.
Burak, buyur bakalım bunu da. Şöyle yap bak.
Bunu da şöyle yap. Ha.
Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Memnun musun? Sen ne düşünüyorsun? Bir söyle bakalım. Şimdi mektubu yazan Neslihan Hanım. Ayın birinde göndermiş. Sağ olun. Nasıl, memnun mu çocuğumuz?
Evet, tek isteği oydu. Gerçekleşti.
Hadi bakalım, sen de duygularını bir söyle bakalım. Memnun musun?
Memnunum.
Teşekkür ediyor musun Başbakanımıza?
Çok sağ olun.
Geniş, geniş, geniş.
Evet.
Burak, okula gidiyor musun?
Evet.
Hangi okula gidiyorsun?
Anayasaya 4. sınıfta.
4. sınıftasın. O, bu sene bitiriyorsun ilkokulu. Öyle mi?
Evde eğitim
5'e geçeceksin inşallah. Yani ortaokula geçeceksin öyle mi?
Evet.
Aa, çok iyi.
Evde hizmet.
Başbakanımıza ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi bakalım. Evet, size de hayırlı olsun efendim.
Ya.
Özellikle Sayın Başbakanımız. Biz sizi de tebrik ediyoruz.
Biliyor musun? Sürebiliyor musun bunu?
Duyarlılığınızdan ötürü.
Ha?
Yani
Yapabilir.
Öğrendin mi?
talebinizi doğrudan Başbakanımıza aktarmanız ve Sayın Başbakanımızın da gereğini yapması son derece önemli.
Yapabilir bakayım. Tamam sürmüyor.
Allah sizlerden de razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Yani bu milyonlarca binlerce mailin içinden benim mailime geri dönülmesi.
Ne?
Ya hepsine dönülüyor, hepsine dönülüyor.
Hani yani ne bileyim çok mutlu oldum. Tek isteğiydi. Başka şeyi
Ne?
Allah sizden de razı olsun.
yoktu.
Bak öğreneceğim, ben de bilmiyorum.
Korna mı? Korna çal, bas bakayım abi.
Allah kana.
Evet, çok güzel. Basmak.
Bak bak. Bir de ileri hareket et bak.
Gazeteciler artık açılın da geçsin yani ha?
Ha.
Bir geri gel bakalım biraz daha. Geri. Oo, sen şimdiden öğrenmişsin.
Süper değil mi?
Hadi bakalım.
Baba.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Tamam, sağ olun.
Hadi bakalım. Hadi.